Meslek liseleri üretimle ekonomiye değer katmaya devam ediyor. Son verileri Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer paylaştı. Buna göre meslek liseleri 2017'den beri üretimlerini %995 oranında artırdı.
Meslek liseleri üretimle ekonomiye artı katmaya devam ediyor. Yeni bir rekor geldi. Son 5 yılda mesleki eğitimde gelir %995 oranında arttı. Açıklama Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den geldi. 2022'de bu gelir 2 milyar 755 bin liraya çıktı. Gelirden öğretmenler ve öğrenciler de kazandı. 2022'de öğrencilere 110 milyon 552 bin lira, öğretmenlere de 235 milyon lira pay dağıtıldı.
Aşağıya inene kadar merak etme.
2022'de üretimden en fazla gelir elde eden ilk 5 ilde netleşti. Listenin başında İstanbul yer alırken mega kenti Ankara, Gaziantep, Bursa ve Konya takip etti. Döner sermaye işletmesi kapsamında en fazla gelir elde eden okulsa Ankara Beypazarı Fatih Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi oldu.